Merhaba arkadaşlar, yine ben ve yine bir Dead Cells videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Dead Cells'de neler yapalım? Neler yapalım? Evet, neler yapalım? Bugün yine Dracula ile uğraşmayacağım bu arada. Bugün amacım tarikat evine girmek. En sevdiğim müşterim gelmiş, sadakati benim için o kadar değerli ki. Buyur, minnettarlığımın göstergesi olarak koleksiyonculara özel bir makas al. Dikiş makası. Bu ne lan? Bir düşmanı öldüren bir saldırı aynı anda vurulan diğer tüm hedefleri de öldürür. Oha! Oğlum çok iyi lan. Evet, tarikat kıyafetimizi giyelim. Evet, hadi bakalım. Bence ne kullanalım biliyor musunuz? Bunu alalım. Hayatta kalma rünü mü çıksak lan bu sefer? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne arkadaş? Aa, lazer kılıç. Yok ya. Bu neymiş? Taştan yapılmış tuhaf bir kemer sanki benimle konuşuyor. Hayatta kal. Hadi canım sen de. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Çok garip. Çok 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 korktum. Ne kadar da uğursuz tipli bir heykel. Gözü yavaşça atıyor, cephanesi olmayan bir silaha benziyor. Neyse ki bu büyük abi servis dışı. Hala güçlü hissediyor musun bakalım? Umarım etmiyordur yani, etmesin de. Ne yaptım lan? Paramparça etti. Aa, kesiyor. Kesip paramparça hale getiriyor. Oğlum çok iyi lan. Bayağı iyi bu arada. Hayır ya. Oğlum burada kaç tane büyücü var? Oha ya. Evet, 8. Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar videoya. Tam anlamıyla. Videoyu izleyen herkes, buraya kadar izleyen kim varsa lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmasın. Bugün tarikata gidiyoruz. Hadi bakalım. Şuna bir şey yaptık. Aa, lan öldürdüm yanlışlıkla. Harbi çevredekini direkt öldürüyormuş. Gördünüz mü? Şeyi öldürdüm, o da öldü. Bayağı iyi. Bunu buradan alabilir miyim? Tamam, güzel. Işık hızı yerine tonik bence, tonik yerine kullanılabilir bence ya. Yani öyle düşünüyorum. Yine Dracula'nın oraya gitmek istiyordum ama maalesef gidemiyoruz arkadaşlar. Şimdi Dracula aşırı şey ya.
Oğlum gene öldürdüm. Yanındaki düşmana vurunca diğeri de otomatik ölüyor. Ya. Evet, buraya da gidelim. Hadi artık kaşifin içgüdüsü açılsın. Heh. Neresi kalmış? Aa, bir tane yer varmış. Lan yanlışlıkla şeyi aldım. Vahşet açtım. Alışkanlık olmuş arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir de ben parşömenlerden de şeyi seçtim değil mi, vahşeti? Oğlum alışkanlık olmuş ya. Direkt vahşete tıklıyorum. Hayatta kalmayı seçelim şöyle. Nasıl hasar yedim? Evet, hop. 44 puanla buradan ayrılıyoruz. Mahkum mesiresine gideceğim ya. Evet, ne yapalım? Hava tabancasını mı alsak lan? Kurbanları zehirler. Kurbanları zehirler. Neyi açsam çok kararsızım ya. Yiyeceklerin etkisi %65 artar. Bu sefer Gidgarles'i açmayacağım. Ölüm büyücülüğünü merak ettim. Bugün dediğim gibi hayatta kalma rünü ilerleyeceğiz. Gene tek attım. Oğlum ben niye bu kadar? Hay am... Aa, arkadaşlar çıldıracağım. Makasla saldırmayacağım ya. Biraz bekleyeceğim. Tamam. Ne geldi? İnkar dalgası. İnkar dalgası. Neden böyle bir dalga var bilmiyorum ama bu dalga biraz değişik bir dalga. Evet. Oğlum ben bu makası sevdim lan bayağı. Makas çok hoşuma gitti açıkçası. Ben bu makasla oynamak istiyorum. Evet. Şöyle. 26. Eskişehir'e selamlar. Hayatta kalma yapalım.
Evet. 3200'ümüz bile yok ya. Şey alamıyoruz. Oğlum bayağı iyi lan bu makas. Makas benim çok hoşuma gitti ya. Evet. Hayatta kalma devam ediyoruz. Ne alalım? Aa, makas geldi. Ama 5 ya, alamıyoruz. Param yetmiyor gene. Arkadaşlar hiçbir şeye param yetmiyor. Ben bu oyunu döverim. Hayatta kalma. Tamam ama burada da var, güzel. Aldık hemen. Kaç? 655 vuruyor. Çok iyi, çok iyi. Aa, buradan yiyecek alabiliriz. Yiyecek ver lan bana. Biri diğer tarafta inliyor. İnle bakalım ucube. Beni yalnız bırak. Bırakıyorum. Bu aralar çok garip hissediyorum ya. Hayatımda sanki hiçbir şey yolunda gitmeyecekmiş gibi hisler var. Korkmaya başladım açıkçası. Kurt kapanını alalım. Şunu açalım. Bahçıvan anahtarlarını niye topluyorum bilmiyorum. Hayır. Tamam, güzel. Hay amu. Gel bakalım. Evet. Ya <laughs> hayır ya. Gene başıma bir şey gelsin istemiyorum. Kurbandan arta kalanlar patlar. Bu daha iyi bence. Bunu kullanabilirim. 20, 21. Aa, neon kıyafet. Oğlum ben bunu bir ara çıkarmıştım sanki. Ben gene anahtar yedim. Çıldıracağım.
Arkadaşlar ben iyiden iyiye sinirlenmeye başladım. Aa, burada lanetli düşmanlar var. Oğlum çok iyi lan. Direkt tek atıyor ya. Çok mutlu ediyor beni. Aldığın hasar düşmana verilir. Bayağı iyi. Burada artık 60 kill yapma imkanım kaldığını sanmıyorum. Evet, 10. Belki bir şansım daha vardır çünkü baş düşman kök hücremiz 3 olduğu için bu biraz daha zor bir mod. Ne var burada? Aa, yağlı kılıç. Ben yağlı kılıcı yeni mi açıyorum? Evet, bu ne? Suikastçı hançeri. Çantada tutalım, çantada tutalım. Hadi bakalım. Aa, surlarda da lanetli düşmanlar var. Biraz zor olacak ama surları yaparız bence. Çoklu öldürmeden kazandığım hız artık 3 kat daha uzun. Bunu açarım bu arada. Bunu kullanmak isterim. Ölüm büyücü neydi? Gastronomi miydi? Yiyeceklerin verdiği etki %65 artar. Bir düşmanı öldürmek iyileştirme. Ne? Bir dakika, anlamadım. Bir düşmanı öldürdükten sonra azami canının %0.69 kadarını yeni iyileşme olarak kazandırır. Bu etki kurbanın azami canına göre ölçeklenir ve sen de tam cana yaklaştıkça azalır. Nasıl yani? Ha, ben tam canıma yaklaştığım zaman etki azalacak. Bir keresinde zavallı bir adam surların üzerinden tırmanmayı denedi. Tırmanırken yorgunluktan öldü ve gardiyanlar da herkesin gerekli mesajı alması için adamın cesedini duvarın üstünde bıraktı. Manyak bunlar.
Ha siktir. O laneti almamam lazım. Yes, tamam. Anasının hani şuş böyle bir hasar mı var ya? %81. Dayanılmaz mahzen. Kanat somuş kalkanı kullanırdım da yani bence gerek yok ya. Aa, neyle hasar verirsem vereyim yine canım artıyor. Güzel, güzel. Uzun zamandır diyorum, geleceği gün kesin belliydi derken. Tamam, laneti hızlıca kaldırdık. Buradan yukarı çıkalım. Hop, selamun aleyküm. Hayır. Az daha ölüyordum. Kaçınılmaz sonu duydun mu ne demek ya? Benim sonumu ben yaratırım kardeşim. Siz kimsiniz ya? Hayır. Evet arkadaşlar, macera hızlı bitti galiba. İzlediğiniz için teşekkür ederim.